Bugün burada her sene büyüyen fintech sektörü olarak bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Ben de sizleri Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği adına saygı ve sevgiyle selamlıyor, hepinize hoş geldiniz diyorum. Türkiye'de fintech sektörü çok hızlı gelişen, büyüyen, etkisini artıran genç ve dinamik bir ekosistem. Bu salonda P S M ödüllerinin izlediği yol da bunun büyük bir kanıtı. Üyeleriyle birlikte TÖDEB, fintech sektörünün yapı taşını oluşturmakla birlikte bildiğiniz gibi ekosistemimiz diğer ödeme sağlayıcılarını ve altyapı şirketlerini de kapsayan büyük bir yapı. TÖDEB, TÖDEB olarak sadece üyelerimizi değil, tüm ekosistem oyuncularını desteklediğimizi, artan sektörel başarılar ile gurur duyduğumuzu belirtmek isteriz. Fintech sektörünün temel çatı kuruluşu olarak sektöre katkı sağlamaya devam ederken, kamuoyunu aydınlatma, nitelikli insan kaynağı yetiştirme ve yurt dışı pazarlarına açılma konularını iki bin yirmi dört yılı hedefleri arasına aldık. Bu noktada sektörümüzü anlatmak, kamuoyunu aydınlatmak gibi sorumluluğu yerine getirmenin yanında her bir paydaşımıza gerek yatırım, gerek ise itibar açısından değer katmak için sektörel raporlar açıklıyoruz. Ödeme ve elektronik para sektörü raporunu bu sene kamuoyuna duyurduk. İlk olma özelliğini taşıyan bu rapor ile sektörümüze ışık tuttuk. Düzenli olarak bu raporu yayınlamaya devam edeceğiz. Ayrıca Uluslararası Pazar Araştırması raporumuz da tamamlanmak üzere. iki bin yirmi dört yılının ilk aylarında bu raporu da siz değerli fintech sektörünün oyuncularıyla ve kamuoyuyla paylaşıyor olacağız. Yine TÖDEB olarak eğitim faaliyetlerimize hem devam ettik hem de yepyeni boyutlar ekledik. Artık sektör oyuncularına yönelik eğitim ile yetinmiyor, ülke, üyelerimizin desteği ve aktif katılımı ile sektöre yeni oyuncular kazandırmaya devam ediyoruz. Fintech sektöründe olan herkesin yolu bir şekilde TÖDEB Akademi'den geçiyor. Bizi çok heyecanlandıran diğer bir çalışmamız da TÖDEB Fintech Çırağı Gelişim Programı oldu. Hazine ve Maliye Bakanlığı, Marmara Üniversitesi ve TÖDEB olarak bu sene içerisinde hayata geçirdiğimiz bu program ile sektörde kendisine yer bulmak isteyen gençlere bir eğitim fırsatı sunduk. Öğrenciler, akademisyenler ile sektör profesyonellerinin teorik ve uygulama eğitimlerinden sonra TÖDEB üyesi şirketlerde staj yapacaklar ve sektöre adım atmış olacaklar.
Gelecek senelerde Fintech Çırağı programından mezun olan birçok gencimizin P S M ödüllerinden birçok ödüle talip olacağını ve alacağından hiç kuşkumuz yok. iki bin yirmi dört yılı için en önemli hedeflerimizden biri de Türk fintech sektörünün yurt dışında bilinirliğini artırmak. Ulusal mecrada sunduğumuz nitelikli hizmetlerin ihracatı ve uluslararası işbirliği konularında arzu ettiğimiz noktaya gelemedik. Bu anlamda TÖDEB çatı kuruluş olarak üyelerinin uluslararası fintech etkinliklerinde yer alabilmesi için etkinlikler düzenliyor. Her yıl Avrupa, Asya ve Amerika'da farklı tarihlerde düzenlenen Money yirmi yirmi Avrupa Fintech Fuarı'na iki bin yirmi üç yılı içerisinde sekiz üye kuruluşumuzu çatısı altında toplayan Türkiye pavilyonunu kurduk ve büyük ilgi gördük. Öyle ki Money yirmi yirmiye iki bin yirmi dört yılında yirmi üye kuruluşumuzla katılıyor olacağız. Ve Türkiye'yi çok daha geniş bir alanda temsil etmenin de heyecanını hep birlikte yaşıyor olacağız. As-, Amsterdam'da gerçekleşecek Money yirmi yirminin yanında Simlis Fuarı için Münih ve Dubai'de, Azerbaycan başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyetlerinde ve Singapur'da TÖDEB üyeleriyle birlikte etkinlikler düzenliyor olacak. iki bin yirmi dört yılında dünyanın dört bir yanında Türkiye ödeme ve elektronik para sektörünün tanıtılması, gelişmesi, iş yapması için etkinlikler yapıyor olacağız. Ve bunların birçoğuyla karşılıklı anlaşmaları yaptık ve arkadaşlarımız tarafından gerekli çalışmalar başladı. Yeni kıtalar, yeni ülkeler bizleri bekliyor. Sözlerime son verirken güçlü temeller attığımız iki bin yirmi üç yılının meyvelerini toplayacağımız iki bin yirmi dört yılı sonrasında üyelerimizin başta olmak üzere tüm fintech sektörünün gerek ulusal gerekse uluslararası düzeyde lider ve kilit konuma gelebilmesi için TÖDEB olarak üzerimize düşenleri yerine getirmeye devam edeceğimizi belirtmek isterim. Böyle güzel bir etkinlikte bizleri bir araya getirdikleri için tüm P S M ailesine ayrıca teşekkür ediyor. Yeni yılımızın dünyada barış, hepimize sevgi, barış ve huzur getirmesini temenni ediyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.